Bu şekilde kuzeyden güneye önemli miktarda birlik kaydırmayı başarmıştık. Düşmanın bundan haberi yoktu. 18 Ağustos 1922 akşamı, Çankaya. Başkumandan Gazi Mustafa Kemal, Yaveri Cevat Abbas, Ankara Mevkii Kumandanı Fuat Bey, Bağ Köşkü'nün bahçesindedirler.
Beklediğimiz gün geldi. Evet. Taarruzu yapıyoruz. Konya üzerinden Akşehir karargahına, oradan da cepheye gideceğim çocuklar.
Beni götürmüyor musunuz paşam?
Ben de rica edecektim Paşa Hazretleri.
Hayır. İkiniz de burada kalacaksınız. Cevat, sen benim köşkte çalıştığım etrafa duyuracaksın. Fuat Bey, siz de mevki kumandanı olarak Ankara'ya sahip olacaksınız. Her ihtimali düşünmek mecburiyetindeyiz. Buradaki göreviniz cephedekinden daha önemlidir. Benim Ankara'dan ayrıldığım hissedilmemelidir. Anadolu Ajansı'na önümüzdeki günlerde Çankaya'da bir çay ziyafeti vereceğimi yayınlatınız Cevat Bey.
Emredersiniz paşam.
Fuat Bey, siz de benimle devamlı muhabere ediniz.
Emredersiniz paşam.
Onun bu kararını Ankara'da ancak birkaç kişi bilmektedir. Sonra Mustafa Kemal Çankaya'dan sivil olarak ayrılıyor. Aslında Konya üzerinden cepheye gitmektedir. Ertesi gün Anadolu Ajansı Mustafa Kemal'in Çankaya'da bir çay ziyafeti vereceğini yayınlamaktadır. Az sonra Ankara'nın bütün dünyayla haberleşmesi kontrol altına alınıyor. 24 Ağustos 1922 Akşehir Başkumandanlık ve Batı Cephesi Karargahı.
Gelişim gizli kalacak. Telgrafhaneyi kontrol altına alın.
Alındı paşam.
Başkumandan Mustafa Kemal, Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi Fevzi, Garp Cephesi Kumandanı İsmet, 1. Ordu Kumandanı Nurettin, 2. Ordu Kumandanı Yakup Şevki Paşalar ve Batı Cephesi Kurmay Başkanı Albay Asım Gündüz Bey'le durumu son bir defa daha gözden geçirmektedirler.
Plan gereği yapılacak harekatı ana hatlarıyla tekrarlıyorum. Düşman kuvvetlerinin daha zayıf bulunduğu Afyon'un güneybatısından 1. Ordu kuvvet çoğunluğuyla asıl taarruzu yapacaktır. Düşmanın İzmir istikametine çekilmesine fırsat verilmeyecek, Afyon yaylasında imha edilecektir. Güneydeki 1. Ordu asıl taarruz yaparken, kuzeydeki 2. Ordu karşı kuvvetleri yerinde tutacak ve gösteri taarruzlarıyla hangi cepheden yarma yapacağımızı belli etmemeye çalışacaktır.
Taarruz 26 Ağustos sabahı 5.30'da topçumuzun ateşiyle başlayacaktır. Döğer'deki düşman ihtiyat kuvvetleri son derece mühimdir. Bu kuvvetlerin kullanılmasına fırsat verilmeyecektir. Bu arada Fahrettin Paşa idaresindeki süvari kolordumuz geçit vermez ahır dağlarını aşarak düşmanın arkasındaki yerini almış olacaktır. Tamam mı?
Tamam Paşa Hazretleri.
O halde Şuhut'a hareket edebiliriz.
Emredersiniz Paşa Hazretleri.
25 Ağustos 1922 Şuhut Başkumandanlık Karargahı. Türk milli mücadelesinin tarihi bir çatısı daha. Başkumandan Mustafa Kemal ve üst düzeydeki diğer kumandanlar bu köy evinde harekatın detaylarını bir kez daha incelediler. Bu sırada Kocatepe eteklerindeki çadırlı karargah hazırdı. Aynı saatlerde Fahrettin Paşa kumandasındaki süvari kolordusu geçit vermez ahır dağlarını aşarak düşmanın arkasındaki yerini almak üzere hareket etmiştir. Karşıdaki düşmanın sarp tepelerin üzerinde çok kuvvetli tahkimat yaptığı bilinmektedir. Mehmetçik ise sayılı mermisine rağmen şartlar ne olursa olsun bütün bu engelleri aşmaya ve zafere ulaşmaya kararlıdır. Gökte ay hilal şeklini almıştır. Ve 25 Ağustos'u 26 Ağustos'a bağlayan tarihi gece. Başkumandanlık Çadırlı Karargahı. Başkumandan Mustafa Kemal çadırında haritasına eğilmiş düşünmektedir. Yaveri Muzaffer Bey heykelleşmiş saniyeleri saymaktadır.
Döğer. Döğer'deki düşman ihtiyatları çok mühim Muzaffer. Saat kaç?
İkiye çeyrek var paşa.
Vakit yaklaşıyor.
Biraz evvel cephe kumandanlığından gelen rapor paşam.
Gidebilirsin. Düşman atlarında hiçbir fevkaladelik yok. Hiçbir şey sezmedikleri anlaşılıyor Muzaffer. Uyuyorlar.
Fahrettin Paşa'nın süvari kolordusundan haber var mı? Evet. Anlaşıldı. Ahır dağlarını geçmek üzereler.
Bu çok iyi. Plan aynen uygulanıyor.
Bana cephe kumandanını bağlayın.
Buyurun Paşa Hazretleri.
Düşmanda bir gelişme var mı paşa?
Hayır, hiçbir gelişme yok paşam. Tabiatıyla.
Olsa şimdiye kadar çoktan olurdu. Benim kanaatimce hiçbir şey hissetmediler.
Döver. Döver. Ama dövemeyecekler. Bu kuvvetler hareketsiz kalmaya mahkumdur Muzaffer.
İkinci ordu gösteri taarruzuna hazırdır paşam. Evet, tam 5.30'da.
Erat istirahat ediyor mu paşa?
Hiç kimsenin gözüne uyku girmiyor Paşa Hazretleri.
Mehmetçiklerse helalleşmiş, özledikleri sabahı beklemektedirler. Gözler uzaklara çakılmış kalmıştır. Anadolu'nun çocuğu ötelere bakmakta, düşman işgalindeki köyünü, yuvasını, anasını, yavuklusunu düşünmektedir. Sağ mıdırlar bilemez. İçinden bir ses yarın diye fısıldar. Yarın öğreneceksin. Bekledikleri sabah yaklaşmaktadır. Erzurum'un Nebiler köyünden bir Mehmetçik, elin gavurunu kırmızı mumlu mektupla mı davet ettim de demektedir kendi kendine. 4 senede 3 şehit veren ocağının son yavrusu, anasının son kuzusudur Niğdeli Müslümoğlu Süleyman. Öcünü alacaktır. Yüzbaşı Muzaffer vatanı düşünmektedir. Karış karış. Edirne'den Kars'a kadar. Üsküdar'da bıraktığı hasta annesini görür gibi olur karanlığın ötesinde. Sonra babası gelir gözlerinin önüne. Çanakkale'de şehit olan babası. Fatiha istemektedir. Okumaya başlar. Dinarlı Durali. Düşman işgalindeki yuvasını düşlemektedir. Sağ mıdırlar bilemez. Bacısıyla gencecik karısı.
Sonra içine bir kor düşer alev alev. Şarapnellerin en büyüğü. Irza da el uzattılarsa diye. Siperden fırlamak ister tek başına, kendini zor tutar. Hadi gayrı Mustafa Kemal, hadi gayrı, sabahı erken yap demektedir Dinarlı Durali. Aynı gece Ankara, saat 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantı halindedir. Başvekil Rauf Bey, acele gizli celse yapılmasını istemiştir, kabul edilir. Milletvekilleri hiçbir şey bilmemektedirler.
Buyurun Rauf Beyefendi.
Efendiler, tarihi bir gece yaşıyoruz. Az evvel Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi Fevzi Paşa'dan önemli şifre telgraf aldım. Aynen arz ediyorum. Çok aceledir, zata mahsustur. Bütün hazırlıklarını tamamlayan ordumuz bu sabah 26 Ağustos şafak vakti taarruza geçecek. Bravo! Arkadaşlar sakin olun. Sakin olun arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, lütfen sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Oturun. Lütfen, lütfen oturun arkadaşlar. Sakin olun. Sakin olun. Fevzi Paşa'nın telgrafını okumaya devam ediyor. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle düşmanı mağlup edeceğimize ve yurdumuzu son karış toprağımıza kadar kurtaracağımıza kesinlikle inanıyorum.
Mustafa Kemal kendinden emin Kocatepe'ye çıkmaya hazırlanmaktadır. Aynı anda düşman başkumandanı Hacı Anesti İzmir limanındaki yatında, vekili Trikopis ise Afyon'daki bir baloda eğlenmekteydiler.
Vakit geldi. Gidelim Muzaffer.
Gidelim paşam.